<clears throat> Benim adım Hakan lan. Hakan lan. Selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsunuz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün bildiğiniz gibi yeni bir güncelleme daha geldi ve ilk defa bir güncellemeli video çekiyorum. Ananı s- E tabi gönül isterdi size de böyle güzel skinli mikinli bir video çekelim ama işte adam
Bulamadık yani, ne yapalım?
Neyse bir Battle Pass'e bakalım. Yani artık şu Battle Pass'lere bir animasyonlu skin mi getirsem Riot?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Yeni sete de bakalım. Şerif de gayet güzel olmuş. Bir de bu Shadow Fight ikideki kan biçici. Bir de yeni silahımız Outlaw var, ona da bakalım. Gayet güzel bir silah böyle. Pompalıyla sniper'ı karıştırmışlar gibi. Yani tam bir ne klasiği biliyor musunuz? Bu arada skinleri de varmış. Tam bir Ali Komiser klasiği kardeşim.
Oğlum karşı Jet Immo iki bitirmiş.
Fark eder mi?
Ananı sikiyim.
Mit var.
Mit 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 mit. Girdi B mit.
Ananı s- Amına koyayım. Eli, elim G T L çarptı daha iyi götünü sikeyim. Böyle ben geldim kardeşim, dur.
Can bekle.
Lan oğlum bombaya pikliyor çocuk ya.
Oğlum ikisi de oğlum solda.
Oğlum. Kim vallahi. Bu yeni vandal yok mu yerde be gülüm? Ha? Ne diyorsun? Bulurum muyuz? Aha.
Sana bir vandal daha ya.
Anam. Bu, bu nasıl bebeğim gibi ya. Vallahi şunun güzelliğine bak.
Fantom var mı? Fantomu yok değil mi?
Ne?
Yok ya.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Aşağıda mı lan?
City olabilir.
C T büyük ihtimal. C T C T.
Bak, bak City geldi.
I am Jose Mourinho.
Ananı sikeyim oğlum, çok iyi lan.
Üşüdüm amına koyayım.
Neyse uzatmayayım. Toparlayacağım.
Beyler espri geliyor, hazır mısınız? Bak şş, az önce yağmur yağdı ya bak. Kar, karla karışık yağmur.
Toparlayacağım.
Hadi be gülüm. Ulan da. Beni seversen.
C T dolanır mı böyle manyak?
Mid var. Mid. Al, çık lan. Şuradan. Mid öldü. O da orada. Tamam kaptı. Kıstırım ben onu.
One enemy remaining.
Oğlum bir de bakıyordum, çok korktum.
Kanka yağmacı var, Kar doksan sekiz var, ışık, yo Deli Pop var, Sarmal var, bir dünya var amına koyayım.
İyi olmanızı isterim arkadaşlar.
Last player standing.
elli beş elli beş.
Ee,
İkisi de burada, ikisi de orada.
One enemy remaining.
Ulan kaçamadım.
Kanka önüme geçtin var ya. Viper
yüz kırk altı, yüz kırk altı.
Senin ananı avradın.
Kanka ne yapayım, geriye kaçmaya çalışıyordum.
Kanka ben pikliyorum zaten, sen önüme geçtin. Adam ikimiz de vurdu kanka.
Kanka sen arkamdaydın, ben geriye kaçtım.
Kanka, kaçmana gerek yok ki.
Sakin. Enti.
Kaçmana gerek yok ki diyorum. Ne yapayım, bir şeyde tecavüz etsinler bana ya. Allah Allah.
Ananı sikeyim, ne güzel kar yağıyor lan.
<laughs> Ne alaka?
Bir.
Helal.
Bir daha. <laughs> Aha.
Pencere. Helal.
Ya bak bu oyun görüşü var ya, herkes de olmaz kardeşim.
I've got your trail. One enemy remaining.
Helal ya.
Onda varsa bizde de var amına koyayım. Gel. Evet. Al sen düş körü. Şurada şurada.
One enemy remaining.
Aa.
Sal sal pikleme.
Hop.
Dışarı çıktı merdivende adam.
Hop. <laughs> Hop. Daha fazla devam kanka. Helal.
Helal.
bin yedi yüz T L değil ki oğlum. Sadece bıçak beş bin T L.
Bak şimdi Jeti Bey. Hop. Neredeyim ben amına? Gel bakalım hocam.
One enemy remaining.
Attık.
Güven bana.
Oo Cypher'ım. Gel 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 boş içeri. Oğlum bu ne lan, düğün salonu gibi olmuş amına koyayım içeri.
Harbiden amına koyayım.
Yoru eli al. Yeni set.
Aha. Aldım ki. Bak ağaç var, duydum. Koş ne oğlum koş.
Sen buralara nereden girdin?
Dur şey bitsin.
Spike down, C.
Klon taklidi yapacağım. Bekle yani. Aa geliyor. Geliyor.
One enemy
Geliyor.
Jet'in anan.
Aa.
Aha vur vur dön dön.
Orospu'nun çocuğu nereden çıktı?
<laughs>